Evet, süresiz nafaka.
Süresiz nafaka. Ya hani diyoruz ya, süresiz nafakada da şu yaşanıyor.
Süresiz nafaka. Hala çözülemedi.
Adam diyor ki, Adam diyor ki Fuat abi, ben diyor, ya burada kadın erkek durumu değil.
Niye acayip bir şekilde çözülemiyor, ben de bunu anlamıyorum.
Ben diyor evlendim, bir ay evli kaldım. 20 yaşındayım, 25 yaşındayım, 30 yaş. Bir ay evli kaldım ama boşandım. Boşanmak demek iki kişinin birbirini unutması demek. Ama ben 6 yıldır nafaka ödüyorum.
Unutamıyorum diyor. <laughs> Hep hatırımda, her ay başı hatırımda diyor.
6 yıldır gidip nafaka ödüyorum. Her ay başı eski hanımı hatırlamak zorunda kalıyorum.
Ay, asla unutamazsın ya, değil mi?
Eski hanım da diyor, gitmiş diyor benden nafaka almak için başkasıyla evlenmiş ama resmi nikah yapmamış diyor.
Bir de bazısının da parası çok kıymetli olur. Parasını alacağına canını al.
Cansu mahkemeden çıkarken yani özür diliyorum. Adamla kol kola girmişler. Resmi nikah yapmamışlar. Senin paranı çatır çatır yiyorum diyenler.
Öyle ama şey adını onun şeyini annesinin babasından emekli maaşını almak için de nikah kıymayanlar var yani.
Dolayısıyla talep şu, Cansu talep şu.
Onu yapabilir.
Ama işte bu sahtekarlık.
Talep, hemen talebi söylüyorum.
Evet tabii denetlenecek.
Süresiz nafaka olmalıdır.
Tamam.
Ya talebi söylüyorum. Nafaka ödensin. Erkek nafakayı ödesin ama mesela evli kaldığı süre kadar ödesin. 3 yıl evli kaldıysa 3 yıl ödesin.
Evet.
6 yıl evli kaldıysa 6 yıl ödesin. Kadın eğer 60-70 yaşına gelmiş evlenme imkanı yoksa ona ölene kadar ödesin.
Süresiz. Evet tabii.
Bu çözülemedi Cansu. Süresiz nafaka. Talepler yerine gelmedi.
Nedense.
4. Başıboş sokak köpekleri.